Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Pet Run'da birinci olmaya çalışacağız. İnşallah oluruz. Olana kadar video devam edecek. Eğer çok fazla olamazsak videoyu bitireceğim. O zaman bay bay. Sana meydan okuyorum. Ben daha hızlı değil.
Meydan okuyormuş.
Bugün kanal için bir video çekiyorum. O yüzden sana zaman ayıramayacağım canım.
Oh, ne zaman geldi? Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Koşa koşa tuvalete gitmiş.
Mal ya.
Ne oldu?
Mal mısın? Bugün kanal için bir video çekiyorum. O yüzden seninle işim yok.
Ne oldu?
Şuradan bir duracağım şurada. Ama kabul ettim. Hayırdır?
Şurada çanta. O köşeye de takabilirsin. Orada yer de var.
Bu bana bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Camiye gittim.
Mal ya.
Kimleri gördüm, kimleri.
Boklu. Bok.
Anlat bakalım.
Bok.
Şarjını tak da.
Ya sabır. Neyse arkadaşlar, o zaman hemencik Petrun'a girelim.
Çok yağmur yağıyor değil mi?
Şahin'imle.
Ha?
Evet.
Her bu arada Şahin'le kaybedersem yeni bir sadık dost yapacağım.
Buradan görüyoruz bana hiç.
O yüzden yani yeni bir sadık dost seçeceğim.
Babaanne.
Her o sadık dostla kaybettiğimde sadık dostumu değiştireceğim.
Değiştir.
Hemencik geçelim. Haydi koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Şöyle her şeyin üstünden atlıyoruz abicim. Aa, orası boşmuş. Vallahi bence birinci olamayacağım bu Şahin'de. Ama.
Yusuf'u gördüm.
Ay dur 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 dur. Kafam gitti, kafam gitti. Kafam gitti ya. Aa, olabilir mi arkadaşlar? Bu arada birinci.
Ondan sonra başka bir abi daha vardı.
Işınlanan birileri mi var?
Ömer abi vardı. Kayseri'de onu gördüm. Çoraplı Adnan abi vardı, onu gördüm.
Ha.
Tilki abi.
Yok mu çorap deseydi?
Birinci olacağım.
Bana bir tesbih vermişti.
Gerçekten arkadaşlar video başlamadan bitti.
Selahattin abi vardı, onu gördüm. Hepsini.
Yok çorapçı demedim mi?
Yok artık.
Çorap yok mu diye.
Video başlamadan bitti abi.
Ne oldu?
Lan. Lan ben birinci oldum. Hayırdır? Arkadaşlar siz de gördünüz. Ben bunların hepsinden önce geldim.
Hayır, gelmedi.
Yani camide hepsini gördün.
Abi. <coughs> Bak hepsinden önce geldim.
Kiralık yazıyor. Hala Yusuf'a dedim.
Bu ne?
Hani adam dedim satıyor dedim orayı dedim.
Hayır Yağmur bazen şey yapabiliyor.
Size dedim satacağım ben. Evi boşaltacağım size
Yok
Bazen o
dedim.
artık ya.
başkaları erken gelince gösteremeyebiliyor.
Hikaye demek ki dedi ya dedi ya.
Yok artık ya.
Kaç aydan beri kiralık 30 bin lira istiyor dedi.
Ben bundan önce geldim abi ya.
İki kira depozit istiyor dedi.
Arkadaşlar siz de gördünüz.
Görmedik.
Neyse video başlamadan bitmesin istiyorum o yüzden.
Ondan sonra bir kira peşin istiyor dedi.
30 bin lira istiyor.
İyi oldu.
Nasıl? Ne oldu ki?
90 bin lira oraya verecek. Adam bir de ürünü alacak.
Petron'da birinci olursam video bitiyor.
Ondan sonra iki kira depozit 60 bin lira.
Ve mesela bitirdim.
Bir kira da peşin 90 bin.
Bu Şahin'le kazanamadım ya.
Bir sene olacak işte.
Galaxy Kedime geçiyorum. Yani değiştirdim.
Ya boş ver
Ha yani binek
Nisan'da bir sene olacak.
Hayır, bilekliği 25 lira verdi diyor burada
petlerin bitene kadar deneme hakkın var.
Evet ama binek petlerim bitince
kira dedi. Hiç kimse boş kalmadı 25'ten. O hala 30 istiyor dedi.
Video bitecek.
hayır, bir video bitmeyecek.
İstesin boş ver.
Direkt o petler
O bize çıkın dedi mi?
Evi
petsiz gireceğim. Yani birinci olana kadar olmayacak.
Çıktık işte.
Eğer çok fazla birinci olamazsam video direkt bitecek.
Öyle. 30 lira istiyormuş. Hala kiralık yazıyor.
İyi yapsın boş ver.
15 dakikalık video yükleme limitin var ya Yağmur.
Daha çok bekler.
Hani 15 dakikalık video limitin.
<coughs>
15 dakikayı da geçmemesi gerekiyor. Yani aşırı fazla denememeliyim derken 15 dakikayı geçmemelisin.
Evet. Birinci olacağım gibi geliyor şu an.
Ortada değil.
Ne? Nereden biliyorsun?
Ya ben daha önce oynamıştım bu oyunu.
Nereden biliyordun?
Yağmur ilki hep ortada çıkar. İkincisi hep ortanın bir yanında çıkar. Bak bir yanda.
Ah. O zaman diğeri de bu tarafta çıkacak.
Evet. Bir o tarafta bir de en köşede çıkacak.
Senin pantolon daha giy yani.
Bu tarafın en köşesinde çıkacak.
Buna daha giy bir tane daha.
Ne tarafım? Benim şu an oynadığım.
Niye? Altında var tay.
Boş ver.
Bir tane daha giy. Üç tane.
Şimdi bir şey diyecektim ama.
Bu tarafım mı?
Hadi demeyeyim.
Bekle.
En köşesinde çıkacak.
Üç ekmek aldım.
Hayır.
Hayır, diğer
Neyi?
Bir tane
tarafım.
Bak orada çıktı.
yoğurt aldım. 2 kilo.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ne aldın?
İlker'in yoğurdunu aldım. İlker'in.
Ya olacak ya.
İkincilik.
Ha, tamam.
Çiğ yoğurt.
Bak ikinci benim olmam lazım ama.
2 kilo.
Ya ama bunu yaparken şuradaki garip arkadaşları da topluyorsun.
Bir de broşür getirdim. Sonunda bir.
Hani kutular var ya, kutuları da topluyorsun.
Broşürünü getireyim ya.
Bilmiyorum.
Hızlı oynamaz.
Daha ev boşmuş.
Dur bir saniye, şunu yapacağım.
Akbatı'dan gelirken oradan geçtik de. Bakıyorum arada geçerken. Evet çıktım. Oğlum. Ayakkabılar mı benim?
Ver.
Bakayım ayakkabılarına oğlum.
Evet. Anne bir de anne baksana baksana. Bak.
Oo, güzel güzel.
Şimdi verle birlikte yapacağız.
Güle güle giy.
İstemiştim ya bu özelliğin olmasını, var mı? Orada sen biraz korkuyorsun ama.
<coughs>
Aa, çok güzelmiş ayakkabıların.
Oo, süper ya. Kesin.
Açtım valla abişkom. Ve olamayacağım.
Şu kabağı kesiver de.
Ha.
Ablası kabak göndermiş. Onları şey yapalım da pişirelim.
Evet. <laughs>
Orada sırf durmasaydım abi bu arada olmayacaktı.
Tamam. Ver şu broşürü ben de bakayım. Bir tane
Yok
Sizin o konuşmanız
vereyim.
ya, gözlüğümle bakacağım.
yüzünden durdurdum.
Öyle bakamadım.
Sonra olana bak. Kaybettim.
Gayet ileridesin. Hem ya doğru olan buradaki ise?
<gasps> Koş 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 koş. Hayır ya. İkinci oldum bak. İkinciyim. Benim olmam lazım ikinci. Görmedim. <coughs>
Gördük gördük. İkinci sen değilsin ama yine.
Olguçum sen ödevi yapmıyorsun anne.
Evet.
Vi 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 vi.
Feni de yapman gerekiyor bak.
Biliyorum.
Neyse.
Lütfen yarına sıkıştırma.
Yarına sıkıştırmayacağım. Ama iki ödev de yarına değil.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı.
Hayır, Türkçe yarına.
Umarım beğenirsiniz. Bye bye.